Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans programının iş imkanlarını anlatacağım ve bölümü tanıtacağım sizler için. Kanalımda aynı anda iki üniversite okumak başlığı altında bir video paylaşmıştım ve o videoda okuduğum üniversitelerden birinin Anadolu Üniversitesi'ndeki Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans programı olduğunu söylemiştim. Bunun üzerine bana çok soru geldi. Hem o soruları yanıtlamak için hem de tercih dönemi olduğu için kafanızda bazı sorular varsa bunları netleştirmek için bu videoyu yapmaya karar verdim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Laborant ve Veteriner Sağlık programından mezun olduktan sonra D G S yani direkt geçiş sınavına girip lisans programını tamamlayabilirsiniz. Gidebileceğiniz lisans programları da şunlar: biyoloji, veterinerlik, hayvansal üretim ve tarım, zootekni ve moleküler biyoloji ve genetik. Bu bölümlerin hepsi bence çok güzel bölümler ama eğer veterinerlik istiyorsanız ve buna puanınız yetmiyorsa, sonrasında D G S sınavına girip başarılı olurum diye düşünüyorsanız bu yöntem sizin için çok iyi olabilir çünkü hem bölümün derslerini görmüş oluyorsunuz, bölüme hazırlanmış oluyorsunuz, hem de okuldan ve okulun imkanlarından faydalanarak, mesela kütüphanesinden faydalanarak daha kolay bir şekilde üniversite sınav sürecini atlatırsınız diye düşünüyorum. O yüzden bunu ilk başta söylemek istedim. Bu yöntemi kullanarak veterinerlik fakültesine gidebilirsiniz. Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans programı mezunları ne iş yapar? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle veteriner kliniklerinde veteriner teknikeri olarak çalışabilirsiniz. İlaç depolarında çalışabilirsiniz. Suni tohumlama merkezlerinde çalışabilirsiniz. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı kurum ve kuruluşlarda çalışabilirsiniz. E, köylerde hayvan yetiştiriciliği yapan firmalarda çalışabilirsiniz. Süt üretimi yapan yerlerde çalışabilirsiniz. Birçok iş imkanı var. Tabii ki bunlardan bence en güzeli e, veterinerlerin yanında veteriner teknikeri olarak çalışmak. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Bu bölümü okuyacaksanız eğer bu bölümde staj zorunluluğu var. E, bu saydığım yerlerden birinde staj yapmak zorundasınız. Ve eğer hayvanları sevmiyorsanız, hayvanlardan korkuyorsanız, dokunamıyorsanız bu bölümü tavsiye etmiyorum. Tabii ki eğer ilaç deposunda ya da e, suni tohumlama merkezlerinde çalışırım diyorsanız onu bilemem. Ama direkt hayvanlarla ilgili bir bölüm olduğu için ve bölümdeki derslerin birçoğu da yine hayvanlarla ilgili olduğu için eğer hayvanları sevmiyorsanız, hayvanlardan huylanıyorsanız e, bu bölümde zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans programının derslerinden bahsetmek istiyorum biraz da. Çünkü bence en zor kısım burası. Özellikle anatomi dersi benim için çok zordu. Çünkü terimlerin birçoğu Latinceydi ve ben bunların hiçbirini bilmiyordum. E, o yüzden bu konuda çok zorlanmıştım. Histoloji, parazitoloji, e, klinik bilgisi, suni tohumlama gibi dersler var yine. Bunlardan birçoğunda yine karşınıza çıkmayan, daha önce duymadığınız terimlerle ve kelimelerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden diğer programlardan ayrılan bir bölüm. Bu konu hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa hem Açık Öğretim Fakültesi ile ilgili hem de Laborant ve Veteriner Sağlık ön lisans programı ile ilgili yorumlarda bana sorabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum ve eğer videoyu beğenirseniz yine çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.